Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu videoda yazlık bir şapka örüyoruz. Görmüş olduğunuz şapkayı çok sevgili sahibesi önce hırka istemişti, sonra da ona uygun bir şapka istedi. Yazlık kullanacakmış. İçindeki renklere uygun motiflerle zemin rengini de aynı olarak kullanacağız. Ee, yine Gazal Jeans'in on bir kırkını kullanıyorum. Bu renkleri için ise size şöyle söyleyeyim. Elimdeki canlı renkleri kullandım. dört mevsim koton ipler. E, Goccias motifi ördüm. beş tane motife ihtiyacım var. Motiflerimin ölçüsü, yani beş sıra halinde ördüm ama şöyle hemen beş sıra halinde örmüş olduğum motifimi önüme alıyorum ve size ölçüsünü veriyorum. on iki santim motiflerim. Motifi önüme yerleştireceğim. Şimdi aklınızda bir, gözünüzün önünde bir şablon oluşması açısından şöyle hızlıca göstermek istiyorum. Şöyle nasıl yapalım? <laughs> Seçemedim. Şöylecene bir şablon düşünün. Şapkanın yapımına bu kısımda başlayacağım. İlk üç tane motifimi birbirine ekleyerek başlıyorum. Ee, videonun sonunda da kaç gram ip gittiğini de sizlere söyleyeceğim. Ben Goccias motifimi kullanıyorum. Sizler dilediğiniz motifi kullanabilirsiniz. Benimle aynı motifi örmek isterseniz motifin yapımını, videosunu açıklama kısmına link olarak bırakacağım. Şimdi birlikte birlik, birleştirmeye başlayalım. İlk motifimi alıyorum. İlmeğimi de çıkartıyorum. Şöyle. Tığımın da üstüne ipini alı, ipimi alıp hemen ilk motifimin köşesine batıyorum ve üç tane ikili trabzan örüyorum. bir, iki ve üç. Daha sonra her bir boşluğun içine üç tane ikili trabzanımı örmeye devam ediyorum. Köşeye geldiğimde de üç tane ikili trabzan örüp iki tane iki zinciri çektikten sonra aynı köşe boşluğumun içine üç tane daha ikili trabzanımı örüp kenarı boşlukların içine üç adet ikili trabzan örerek dolduruyorum. Bu kenarın sonuna kadar ilerleyelim.
Köşeye kadar ilerledim. üç tane ikili trabzanımı örüp iki de zincirimi çektikten sonra hemen üstüne ekleyeceğim motifimi alıyorum. Her iki motifin de ön yüzü bana bakarken yeni motifin köşesine üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Daha sonra her iki motifi sırt sırta verdirip artık karşısına denk gelen boşluktan ilmeğimi çıkartarak burada da bir zincir çekiyorum. Birleştirmeye başlıyorum. Buradaki boşluğun içine üç tane ikili trabzan, tığdan çıkıyorum. Karşısındaki boşluktan ilmeğimi çıkartıp bir zincir, üç tane ikili trabzan, tığdan çıkıyorum. İlmeğimi çıkartıp bir zincir çekiyorum. Kenarın sonuna kadar aynı mantıkla birleştiriyorum. Çıktım. Tekrardan ve bir zincir çekip şimdi artık köşedeyim. Köşenin içine de üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Köşede olduğum için bir zincir çekip tığdan çıkıyorum. Bu köşenin içinden ilmeğimi çıkarttıktan sonra yeniden bir zincir çekip aynı köşenin içine üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Daha sonra motifin iki kenarını örüp üçüncü üçüncü motifimizi eklemeye başlayacağız. Bu kenarı ve bu kenarı örüp üçüncüyü alacağım. Köşeye kadar ördüm. Bunu, bunu, bunu bunun üstüne eklediğim gibi şimdi aynı şekilde bir motifi daha bunların üstüne ekliyorum. üç adede çıkartacağım sayıyı. Ne yapıyorum? Hemen aynı yüzleri bana bakarken yeni motifimin köşesinin içine üç tane ikili trabzanımı örüp arka arkaya verdiriyorum. Sonra boşluktan çıkartıp birleştirmeye aynı mantıkla devam ediyorum. Bunu böylece birleştireceğiz. Böyle geleceğim. Böyle döneceğim. Buradaki geçişi birlikte yaparız. Ekledikten sonra üçüncü motifimi döndüm buraya kadar. Buradaki geçişi de hemen size göstermek istedim. Burada biliyorsunuz şu bir üçlü örülmüş grubum var. Diğer üçlü grubumu örüyorum ikili trabzanlar ile.
Bir zincir çekiyorum. Bu ikisinin arasında oluşan boşluğa batıp ilmeğimi çıkartıp tığdan da çıkartıyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Ve hemen buradaki köşe boşluğunun içine bir üçlü grubu daha örüp kenarı geçmeye devam ediyorum. Başladığım noktaya kadar örüp üç tane motifi tamamlamış olacağım. Diğer iki motifle de şapkamızın formunu vereceğiz. Şöyle göstermek isterim hemen. Böyle dolanıyorum. Böyle de dolanıp buraya kadar örüyorum. Sonuna geldim. Buradaki köşenin içine son üçlü grubu da örüp üç motifin eklenmesini tamamlamış olacağız. Hemen ilk ördüğüm trabzanın tepesine kaydırarak geliyorum. İpimi de kestikten sonra ilk üç taneyi eklemiş oldum. Şimdi bu diğer iki tane motifim ise benim formu vermeme yardımcı olacak motifler. Nasıl derseniz bu motifi buradan başlayacağım. Bu kenarını bununla, daha sonra bu kenarını bununla, bu kenarını da bununla birleştirip şu formda, bakınız şu formda buraya yerleşmiş olacak. Öyleyse başlayalım hemen. Önümde duruyor bakın bu. Bir kenarından ilk önce bir kenarını tabii ki ön yüzüne örüyoruz. Bir kenarını normal örüp geliyorum. Şuradan ilk üçlümü öreyim. Daha sonra kenarı geçeyim. Kenarını ördüm. Köşeye geldim. üç tane ikili trabzanımı örüp bir de zinciri çektikten sonra şimdi bu üç tane motifin şu köşesini bakın alıyorum. Bu köşesini ve ilmeğimi içinden çıkartıyorum. Sonra bu kenarı karşılıklı göstermiş olduğum teknikle birleştirmeye devam ediyorum. Tığdan çıktım. Karşısına denk gelen boşluktan ilmeğimi çıkartıp yeniden aşağıya geliyorum ve üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Tığdan çıkıp şimdi göstereceğim size. Burayı buraya kadar ekleyelim. Köşeye kadar ilerledim. Köşenin içine bir tane üçlü grubumu örüp bir de zincir çektim. Şimdi bakınız tam olarak şu iki motifin ortasındaki yere batıp ilmeğimi içinden geçiriyorum. Sonra bir zincir çekiyorum ve bu köşenin içine yeniden bir tane üçlü grubumu örüyorum ikili trabzanlarla ve tığdan çıkıp bu defa bu motifin kenarına birleşmeye devam ediyorum.
Bunu da bu kenarı da sonuna kadar buraya kadar ekleyelim. Bu kenarı da ekledim. Şimdi buradaki köşenin yine üç tane ikili trabzanını örüp bir zincir çektim. Yine buradaki orta noktaya batıp ilmeğimi çıkartıp bir zincir çekiyorum. Bu defa da bu kenarları birleştireceğim. Bu kenarın da sonuna geldiğimde artık bu motifi de yerine yerleştirmiş olacağız. Bir zincir çekip tığdan çıkıyorum. Buraya batıp hemen ilmeğimi oradan çıkartıyorum. Sonrasında yeniden bir zincir çekiyorum ve buradaki ilk örmüş olduğum trabzanın tepesine kaydırarak gelip yine ipimi kesiyorum. Son motifimiz kaldı. Şimdi burayı göstermek istiyorum, çıkan görüntüyü size. Bu benim tepede kalacak motifim ya. Şöyle göstereyim size. Yani ne yapmış olduk? üç tane yan yana koyduğumuz motifi bu motifle birleştirmiş oldum. Şimdi sırada e, bu motifim var. Bunu da aynı şekilde bu ortaya yerleştireceğim. Nasıl yapacağım? Şöyle göstereyim, hemen yukarı çekiyorum bakın. Yani yerleşeceği yer tam olarak şurası. Şöyle tuttuğumda buradan böyle yerleştireceğim. Aynı diğer motifi yerine yerleştirdiğim gibi hiçbir farkı yok. Bu motif kenarından ilk kenarını örüyorum. Diğer üç kenarını da yerine yerleştiriyorum. Bir kenarını ördüm. Buradaki köşenin içine de üç taneyi örüp bir zincirimi çektim. Şimdi buradan başlıyorum. Buradan itibaren bu kenar, bu kenar ve diğer kenarla tamamlamış olacağım. İlk olarak ilmeğimi çıkartıyorum. Köşenin içine üç tane ikili trabzanımı örüp tığdan çıkıp aynı göstermiş olduğum teknikle devam ediyoruz. Son motifi de sonuna kadar geldim ekleyerek. Şimdi bu köşenin içine üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Bir zincir çekip hemen buradan ilmeğimi geçirdikten sonra bir zincir daha çekiyorum. Ve Buradan itibaren artık şapkanın aynı zamanda üst kısmının kenarını da fırfırlarını da örmeye başlayacağım. Bakın üstünün formunu vermiş olduk. Buradan itibaren dediğim gibi bu tığımın üstüne ipimi alıp ilk trabzana batıyorum ve ortada kalıyorum. Çünkü neden? Şimdi buraya artık ben trabzanları örmeye başlayacağım. Buraya ve bununla birlikte her boşluğa, üçlü grupların arasındaki beşer tane, köşelere geldiğimde yani bu kısımlarda da aynı şekilde beşer tane, diğer boşluklarda da beşer tane trabzanlarımı öreceğim. Atlıyorum hemen. üç, dört, beş, üç, dört, beş. Bu kısma geldiğimde de yine aynı dediğim gibi beş tane örerek geçiyorum. Başladığım noktaya kadar her boşluğun içine beş tane ikili trabzan. İlk sıranın sonuna geldim. Şu şekilde bakın. Şimdi burada ikinci sıradan sonra artık ee, şöyle ilerliyorum. Burada ilk örmüş olduğum trabzanın tepesine batıp kaydırarak geleyim. Her grubun, bu beşli grubun ilk ve son trabzanlarını iki defa batacağım. Yani şimdi hemen yükseleyim. İlk trabzanımı yapayım. İkinci sırayı bu şekilde öreceğim. Her bir trabzanı ilk ve sondaki ikişer tane öreceğim. Tepesine batıp normalleri, diğerlerini sadece bir kere batıp örüyorum. Buralarda aslında şapkanın iç renklerinde kullandığımız renkleri de mesela bu sırada başka bir renge de geçebilirdik. Hatta en son kenarında bile farklı bir renk kullanabilirdik ama e, sipariş veren hanımefendi tek renkle bitirmek istedi. Size alternatif fikir olsun istedim. Dilerseniz renk değişikliği yapabilirsiniz. Bu arada son trabzana geldim. Bu da ne demek oluyor? Aynı boşluğun içine iki trabzan. İlk trabzandayım. Bu da aynı boşluğun içine iki tane trabzan demek. Diğerlerine bir kere batıyorum.
Son trabzandayım ve ilk trabzandayım. Bu şekilde de bu ikinci sıramızı örelim. Bu sıranın da sonuna yaklaştığımda son kalan trabzanın içine de iki tane ikili trabzanımı örüyorum. Bir üst sıraya çıktığımda artık her trabzanın üstüne sadece bir tane ikili trabzan öreceğim. Burada herhangi bir arttırmam yok. üç sıra ördükten sonra artık son sıradayım. Şimdi burada yeniden öneriyorum ki size farklı bir ipe geçebilirsiniz içte kullandığınız renklerden, ama bizim sahibimiz aynı renkle istedi. Onun için ben bu şekilde devam ediyorum. Burada da artık bakın ilk şimdi trabzanın tepesine kaydırarak geldim. Bundan sonra ise şöyle yapıyorum her seferinde. Sıradaki trabzanı arkadan batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Arkadan batıp ipi alıp ilmeğimi çıkartıyorum. Arkadan alıyorum, ilmeğimi çıkartıyorum. Bu şekilde son sıramı kaydırma yöntemiyle bitireceğim. Bakın, ardından battım, içinden ilmeğimi çıkardım. Ardından battım, ilmeğimi çıkardım. Başladığım noktaya kadar aynı mantıkla ilerleyeceğim. Sırasıyla her trabzanın tepesine batarak. Evet, yine finaldeyiz. Hem de çok tatlı bir finaldeyiz. Çok cici bir şapka oldu, eminim sahibiyle daha da güzelleşecek. Umarım sizler için de anlaşılır bir video olmuştur. Eğer sevdinizse her zaman olduğu gibi bir kalbinizi rica edeceğim. Toplamda şapkam altmış altı gram. <laughs> Tam olarak tarttım çünkü. E, otuz altı gram motiflere gitmiş, şöyle söyleyeyim. E, kırk gram diye düşünebilirsiniz. otuz gram da birleştirme rengine gitmiş. O kadar hafif yok gibi, tam yazlık bir şapka. Beğendinizse efendim yorum ve beğenilerinizi esirgemeyiniz. Desteğiniz benim için çok kıymetli. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.